Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Mücahit amca, nasılsınız?
İyiyim, sen nasılsın?
Çok şükür biz de iyiyiz. Müsait misiniz? Hem sizi bir ziyaret edelim dedik hem de evinizin ufak tefek eksiklerini gidelim, temizliğinizi yapalım.
Girin, buyurun Girin.
Tabii.
Buyurun girin.
Çok güzel, böyle mutlu oldum. Siz gelince daha güzel oldu, mutlu oldum.
Aşağıda, burada. Burada.
Vay, 5 milyar aldım bunu şimdi.
Televizyon sileceğim.
Süpürgeyi açalım mı?
Heyecanlı ol, biraz daha öne çık.
Ne söyleyeceksin Hanife abla?
İyi oldu, kolay simeyi sağladın, teşekkür ederim.
Örteceğim bir battaniye getir, üstünü örtecek.
O battaniye odada.
O da o dolaptan.
Dur ben.
Okursun.
Poşet var, pencerede var, pencerede var.
Hangi pencerede ki?
Hemen bulaşıkların pencerede var.
İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. Nice yaşlara. Hanife, Mutlu oldun mu doğum gününe?
Efendim? Oldum.